Merhaba sevgili Balık Burcu arkadaşlarımız. İnşallah sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Yarın itibariyle yepis yeni bir yıla giriyoruz. 2025'in inşallah sizlere sağlık, sıhhat, mutluluk, huzur, keyif, neşe ve dileklerinizin gönlünüzce olması dileğiyle. Bakalım Ocak ayında balık burçlarını neler bekliyor? Kolektif bir açılım yapalım. Tüm balık burcu arkadaşlarımıza şifa olsun. Biz Ocak ayı yorumumuzu bir açalım. Bakalım sevgili balık burçlarını Ocak ayında bu yepis yeni yılda bakalım neler bekliyor arkadaşlar. Siz de oradan içinizden niyetlenebilirsiniz. Özel ve birebir seans almak isterseniz 536 394 47 33 numaralı telefona mesaj atarak randevunuzu oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Evet, kolektif olarak açtığım ilk 3 kartta birincisi yolculuk. Belki uzak şehirler, uzak diyarlar, uzak ülkelerle ilgili bazı planlarınız olabilir. Ama bu planlarda bazı aksaklıklar olabilir diyor. Eğer bir yol planınız, yolculuk planınız varsa Ocak ayı ilk dönemleri bununla ilgili bazı iptaller olabilir. İptaller gündeme gelebilir arkadaşlar. Onun dışında birazcık çevre etkisi, belki iş, kariyer, para konularında çevreyle ilgili bir takım problemler, bir takım anlaşmazlıklar gündeme gelebilir diyor. Bence Ocak ayı itibariyle özellikle biraz ruh sağlığınıza dikkat etmenizde de fayda var arkadaşlar. Burada sürekli ay kartlarına denk geliyoruz. Burada sürekli ay kartı, duygusal değişim ve dönüşümler evresindesiniz. Özellikle eril enerjide bir anne figürü, bir eş figürü arasında kalma gibi bir durum olabilir. Eğer böyle bir durum söz konusu değilse iki dişil enerji arasında kalma gibi bir durum söz konusu olabilir. Hayatında verdiği kararlarla ilgili bu zamana kadar aksaklıklar yaşamış olabilirsiniz sevgili balık burçları. Bu defa özellikle bu ay itibariyle hani ben nasıl yol alabilirim, nasıl ilerleyebilirim, henüz istediğim noktaya gelemedim, ne gibi bir çaba gösterebilirim durumuna gelebilirsiniz arkadaşlar. Ama Bir yandan ay kartı karamsarlık, depresif bir ruh hali, gerginlik, ego gibi düşük titreşimli enerjiler yayıyorken bir taraftan da tepenizde bir yıldız parladığını görüyorum. Yani aslında verdiğiniz kararlar üzerinde de çok şanslı bir dönemdesiniz. İlişkilerde çok şanslı bir dönemdesiniz. Hayatınızda biri yoksa hayatınızda çok güzel biri gelecek diyor. Hayatınızda birisi varsa bunu taçlandırmak, bunu belki de daha ileri bir seviyeye taşımak için bu ilişkiyi gayret gösterebilirsiniz diyor. Burada açtığımız kartlarda. Ve ailevi bir takım problemler gündeme gelebilir. İş ve kariyerde bir yandan bir şeyler iyi gidiyorken bir yandan aksilikler, biraz da sinirlerinize, dediğim gibi bu ay kartı tepenizde bir yansıma yapıyor. Bu yansıma sizde biraz böyle agresif bir enerji de verebilir. Bunları kontrol altında tutmanızda fayda var arkadaşlar. Eğri oturup doğru kalkmakta fayda var sevgili balık burçları. Ve ilahi adalet dönemindeyiz biliyorsunuz. Kim ne yaptıysa birebir gördüğü, birebir çektiği. Sizin de burada kendi paylarınız var, hak edişleriniz var, iyi veya kötü. Özellikle tam da yeni yıl gecesi yeni bir aya giriyoruz. Aslında kara yeni ay deniyor bir taraftan buna astrolojik olarak. Bunun da tabii etkisini alabilirsiniz. Özellikle verdiğiniz yeni kararlarda sevgili balık burçları. Şimdi tarot kartları diyor ki dengede kal. Bu Ocak ayı itibariyle dengede kalmanda fayda var. Ani kararlar verip ani hareketlerde bulunma. Geçmişi düşünerek depresyona girebilirsin diyor. Geçmişte yaşadıkların, başarısızlıkların ya da senin başarısızlık olarak gördüğün, yine burada ay kartının yansımasına denk geliyoruz. Bazı şeyleri başarısızlık olarak nitelendiriyor olabilirsin. Biraz daha olumlu, pozitif tarafına bakmanda fayda var sevgili balık burcu. Ve özellikle bu ay ilahi adaletin de yansımasıyla mesela atacağın adımlar, vereceğin kararlar tabii olumlu, pozitif, kimseye zarar vermeyecek şekilde yaptığınız eylemlerde güzel dönüşümler var. Yani sen tohumunu ek, meyvelerini vereceğim sana, biraz sabırlı ol diyor. Sadece bu ay kartların istediği dengede kalmanız, ruhsal ve fiziksel sağlığınıza özen göstermeniz, geçmişe çok fazla takılı kalmadan ya da tamamlamanız gereken geçmişle ilgili bazı durumlar, bazı konular varsa bunları ruhsal olarak tamamlayarak yeni kararlarla ilerlemeniz. Bu ayın mottosu sizin için bu olsun. Ve bununla beraber baktığımızda zaten sen bu ay tohumlarını ek, ben diyor sana meyvelerini vermeye başlayacağım. Özellikle iş ve kariyer alanında ayın 17'sinden sonraki süreçte yeni adımlar var. Bazı balık burçları işlerini bırakabilir. Bazı balık burçları yeni bir işe ya da kafasında planladığı yeni bir projeye geçiş yapabilir. Ne bileyim mavi bardak satıyorsunuzdur. Yanına yeşil sürahi koyup satmaya karar verebilirsiniz gibi gibi misal olasılıklar. Ve zor bir durum sona erecek diyor. Özellikle iş ve kariyer hayatında. Ocak ayının 17'sinden sonra olan süreçte zor bir durum sona erecek diyor ama 14'üne kadar dengede kalmanızda fayda var. Ayın 14'üne kadar. İçsel sıkıntı, geçmiş takıntılar, kafada taktıklarınız, kurduklarınız sizin düşündüğünüz gibi olmayabilir. Bir yanılsama görüyor olabilirsiniz. Burada ayın depresif etkisi de var üzerinizde. Karamsarlık var. O yüzden bu girdaplara çok fazla girmemeye ama tamamlamanız gereken bir şey varsa zaten 2024'te bunları tamamlayıp çıkın derim arkadaşlar. Ayın 17'si de 17'sinden sonraki süreçte iş ve kariyer. Bu arada ayın 17'sinden sonraki süreçte akıllıca kararlar, hızlı gelişmeler, yapacağınız telefon görüşmeleri, yapacağınız iş anlaşmaları, bunlar sizin biraz böyle yıldız kartının da yansımasıyla hani olumlu gelişmelere sizi götürecek. İş ve kariyerde yeni bir dönem başlatabilirsiniz. Birçok balık burcunda iş ve kariyerde yenilenme enerjisi var. Ve bir kutlama, yani yapacağınız iş sizi çok sevindirebilir. Aynı zamanda evlilik ya da nişan kararı verebilirsiniz, bir kutlama gerçekleşebilir. Ne bileyim bir iş yeri kurabilirsiniz, bir iş yeri kapısı açarsınız, bir kutlama gerçekleşebilir arkadaşlar. Şimdi burada biraz da geçmiş ilişkiler var. Sevgili balık burçlarının geçmişi kolay bırakamadıklarını biliyorum. Ben de balık burcu etkili biri olarak söyleyebilirim. Burada geçmişle ilgili bazı böyle geçmişte gerçekten de tamamlayamadıklarınız varsa tamamlamak isteyebilirsiniz. Yanlış yaptığınızı düşündüğünüz bazı durumlar varsa hem iş kariyer hem de ilişkilerde.
Bunları toparlamaya karar verebilirsiniz. Bunları düzeltmek, daha pozitife hayrınıza çevirmek için bazı adımlar atabilirsiniz. Burada da iyi ve doğru adımlar, geçmişi bir şekilde iyi ve doğru adımlarla tedarik edeceksiniz. <clears throat> Bazı balık burçları bulunduğu ilişkisinde evlilik kararı verebilirler. Bazı balık burçları hayatında biri yoksa da dişil veya eril enerji olsun, ya ben artık evlenmek istiyorum diyebilirler. Bu ay bu enerji çok yüksek. Gerçi bu enerji sizde 3 aydır var. Bazı şeyler ters gidebilir ama ne kadar dengede kararlar verirseniz o kadar düzelecek arkadaşlar. Siz dengede kalın. Egonuza, sinirinize, öfkenize ayın 18'ine kadar hakim olun derim. Ayın 18'inden sonra zaten çok güzel bir dönem, çok güzel bir süreç Allah'ın izniyle başlıyor. Evet, büyük sıkıntı. Geçmişi geride bırakmak, daha doğrusu bırakamamak. Sürekli aklınızı kurcalayan bir şeyler varsa geçmişle ilgili bu ay bunları tamamlama enerjisi hakim. Özellikle ilişkisinde üçüncü kişiler sorunu yaşayanlar olabilir bu ay itibariyle. Dediğim gibi biraz anne figürleri de olabilir. İlişkide kafayı karıştıran anne figürü ya da annenin mutsuzluğu, bununla ilgili bazı durumlar söz konusu olabilir. Oo, yine anne, anne gündemi. Balık burçları anne sağlığı, anne gündemi, anne sıkıntı ve üzüntü. Annede varsa bir sıkıntı ve üzüntü, bu ay biraz onun sağlık sorunları ile ilgili problemler gündeminiz olabilir. Onun dışında baktığımızda ilişkinizde belki de annenin onaylamadığı bir karar vermeye isteyebilirsiniz. Anneyle ilgili ilişkinizde problemler de yaşayabilirsiniz. Belki de annenin sağlığı ilişkinizi etkileyebilir gibi. Bu arada ilişkinizdeki karakter ateş elementi olabilir. Yani koç, aslan veya yay etkili, burcu yükseleni, kad veya gad. Burada bunlar çünkü yoğun haritamızda enerjiler. Uyumu amaçlayan şeyler yap diyor kartlar. Yani güçlü olmalısın, kendini, kararlarını savunmalısın, uyumu amaçlayan şeyler yapmalısın. Kendin için doğru olduğuna inandığın eylemlerde bulunmalısın diyor. Bu aralar rüyaların çok karışık olabilir. Birine borç verdin, paranı almakta zorlanıyor olabilirsin. Hayatında yine elediğin insanlar olabilir. Ya bu insanlar arkamdan neler çevirmiş gibi, çünkü burada bazı kartlar da var.
Bu insanları hayatından çıkarabilirsin gibi kartların mesajları var. Ama lütfen 12 burcun kolektifi olan sevgili Balık burcu, sezgilerin çok kuvvetli. Doğru veya yanlış, sen ne hissediyorsan o öyledir. O yüzden doğru kararlar vermek istiyorsan kulaklarını dışarıya değil kendi içine açmanda fayda var. Ve bu ay özellikle vereceğin kararlarda çok güzel evrensel desteğim var. Ayın 17'sinden sonra tepende şans yıldızı parlıyor. Ayın 17'sinden sonra iş ve kariyerde çok güzel adımlar ve kazançların var sevgili Balık burcu. Maddi olarak da sıkıntıların olabilir, iş ve kariyerle ilgili sıkıntıların olabilir. Yaşadığın ilişkide aranızda gerçekten çok yoğun bir tutku durumu söz konusu olabilir. Tutkuyla birbirinize bağlı olabilirsiniz. Eğer hayatınızda biri yoksa burcu veya yükseleni ateş elementi olan birisi hayatınıza gelebilir arkadaşlar. Ve burada dediğim gibi balık burçları sanki kadersel eş ya da evlilik kararı verebilirler. Tam da bunun üstüne bir yeni ilişkiye başlayabilirler. Çok aceleci kararlar vermeyin derim. Özellikle evlilik tarihlerine Nisan'a kadar biraz düşünmenizde, tartmanızda fayda var. Nisan'a kadar astrolojik olarak tepemizde yoğun retrolar var. Kuzey ay düğüm, güney ay düğümleri balık başak aksına geçiyor. Bu arada tutulmalar ve doğru karar vermek istiyorsanız retroların da biraz hafiflediği, kafanızı karıştırmayacak kararlar, büyük kararlar adına evlilikle ilgili Nisan'ı beklemenizde fayda var. Ve özellikle araç alım satım, ev alım satım, yatırım yapmayı düşünüyorsanız yatırımla ilgili de bu ay böyle bazı kararlar verebilirsiniz sevgili balık burçları. Yeni yılınız kutlu olsun. İnşallah her şey gönlünüzce olsun diliyorum. Dilerim bu açılım da sizlere şifa olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.